Olga hoş geldin canım. Bence Instagram... Aa.
Haydi bakalım. Danza Kuduro.
Kanka yemin ederim bu Suriyeliler böyle şeye giriyor böyle bu. Hani
Kanka bunu kim paylaştı ya?
Bunu kim paylaştı?
Bunu köpekle konuşuyorsun ya.
Öyle şeyler mi döndü?
Neyse abi ya. Has siktir. Has siktir.
LeBron James.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi?
LeBron
Büyük yakışmış bana ya.
LeBron James kim kanka?
LeBron James ne amına koyayım? Bu ne?
James.
Balıkesir bandırma, boş ver gitsin aldırma. Kaçan balık büyük olur, kaçamayan ızgara.
Bu yeni akım mı bu?
Balıkesir bandırma, boş ver gitsin aldırma. Kaçan balık büyük olur, kaçamayan
Oğlum
<laughs> Bu ne dansına bak.
Keşke gelseydin lan.
Kanka vallahi var ya, şarkı söylerdim ya.
Balıkesir bandırma.
Şarkı söylerdim.
Bu ne? Ebony One Edit gelmiş.
Keşke gelseydin.
Ben geçen ben geçen bir şey gördüm, size bunu paylaşacağım şimdi. Hazır mısınız? Ben şimdi Ebo'nun bu editlerin hepsini izliyorum. Dostuma yapılan editleri. Ee, Ebo'nun benim bu tarz editlerimi açmıyor yayında.
Oo.
Geçen gördüm, direkt geçiyordu böyle edit. Ben bilmem.
Neden? Neden?
Bilmiyorum abi, bilmiyorum yani, bilmiyorum. Bak ben dostumun açıyorum editlerini, o benimkini açmıyor.
Oo.
Hep kendine yapılan şeyleri izliyor.
Ya şu bir şey diyeceğim. Basket şeyini bir açsana.
Neyi açayım kanka?
Sen ne giydin ya? Sen ne giydin ama?
Kanka bu
Dinliyorum aslan parçası. Dinliyorum.
Oo.
İsmimi andıysan eğer ki benim benim buraya gelmem de gerçektir.
Anlat lan adama.
Anlat, burada anlat bana.
Anlat.
Ben
Yüzleşme.
Benim canım bile bir vereceğim. Yeri geldiğinde mermi atıp mermi yiyeceğim. Adam benim hakkımda neden arkamdan konuşuyor? Bana bunun cevabını ver baştan.
Hep her zaman konuşuyorum.
E doğru. Sen böyle bir adamsın çünkü. ben senin hakkında bir kere bile konuştum mu?
Evet, böyleyim. Konuş istiyorsan konuş ama konuşma bence. yani.
Hayır ben senin hakkında konuşmam kardeşim.
Oğlum konuşamazsın lan.
Ben- ben senin Sen benim üzerime biraz daha bağıracak olursan kardeş senin gelir o götünün deliğini ikiye ayırırım ama haberin olsun.
Oy, Bu gece mi? Bu gece mi? Bu gece mi?
Bu gece istediğin.
Tamam.
Sen bugün neden spora gelmedin? Bugün gelecektin.
Ebo ben çok hastayım. Boğazlarım ağrıyor.
Yalan söylüyor.
Geçmiş olsun.
Gerçekten boğazım ağrıyor. Çok hasta-
Hemen bana attığın disi dinliyorum. Yarıda bıraktım hemen videomu. Hoş Geldim ezme bu gel gel canım benim.
Yok lan izleme, diss falan değil amına. Hayır hayır.
Anlat hemen disini dinliyorum.
Kanka olay ne biliyorum.
Amına.
Dedim ben Ebo'nun editlerini izliyorum dedim. Onun yapılan editleri. O benim editlerimi izlemiyor. Hep geçiyor dedim.
Ben senin editlerini izliyorum bu arada. Daha ben bugün senin editlerini izledim.
Harbi mi lan?
Hatta ben senin bugün için Riot Moss daha iyi dediler. Dedim ki amına koyayım Riot Moss daha iyi olsaydı şu an on altı bin yirmi bin izlenirdi.
Öyle biri yok.
Doğru.
Demek ki iyi değilmiş. Eray iyiymiş amına koyayım dedim. Bak benim chatte şahidimdir yani.
Ha, teşekkür ederim.
Abi Riot Moss'un tadı farklı.
Amına koyayım. Yalan olsa var ya parayla söyleyeceksiniz
Tadı farklı ne demek Jurox ya?
Riot Moss'un tadını bir bilseniz.
kardeşim. Siktirin.
Ebo bak görüyor musun beni kanka, görüyor musun öyle küfür edip kaçıyor amına koyayım sürekli.
Yok yok ya.
Riot Moss'u mu sildin lan?
Tam olarak.
Kanka Riot Moss'u silindi yani amına kodumun Mafi Discord'u sildi, her şey gitti zaten anılarla ilgili.
Her şey onun için Güzel para kaldırın kanka.
Aa, doğru, amını sikeyim Mafi ya. Nük Mafik.
Bak ya.
Bu ne?
O kanka neden öyle dedin?
Aa bunu izlemiş galiba Ebo.
İşte bu adamı sildim.
Eray.
Kimin yaptırdığını açıklarım.
Efendim?
Mafik bir de bana o gece ne yazdı biliyor musun?
Ne?
Kanka benim suçum değil ya. Sizler de dikkat edin, size de yapmasınlar. <laughs> Orospu çocuğu sanki bir şey yapmamış gibi bir de bizi uyarıyor amına koyayım.
Yapmadım.
Ben size ben size şunu söyleyeyim. Zaten beş on sene sonra biz tamamen unutacağımız için şu an bu editler çok üzmüyor beni, biliyor musunuz arkadaşlar?
Oo.
Yani bizi de bizi de böyle bir nasıl derler? Yani silip unutacağınız için genel olarak çok fazla üzülmeye, anlam yüklemeye gerek yok.
İzleyicilere mi diyorsun lan?
He. Geçen beş gün tatile gittik. Abi neredesin orospu çocuğu? Ayıp yani beş gün ya. Bir, iki, yatalım
Ayıp ya.
Harbiden beş günde amına koydum.
iki üç gün ya iki üç gün dinlenelim ya.
beş günde üç gündür mak.
Ayıp ya.
Sen şimdi yılbaşı geliyor mu hacı?
Gelebilirim. Ama önce Apokalips Haritası izlemem lazım. Benmişim amına. Bu ne ya? <laughs> Bu ne amına koyayım ya?
Şu John Wick misin nesin dostum benim ya. Yapma gözünü seveyim ya. Ya ne zevk alıyorsun ki bundan? İnsanların gözün göz zevkini bozuyorsun ya.
Abi niye peki küçüklük fotoğrafımı yapıyorsun?
Şu merhabalar. Mutlu pazarlar.
Oğlum çok iyi.
Günaydın canlar. Sevgi ve ışıkla hoşçakalın.
O nasıl bir ses?
Ne olmuş amına koyayım?
Ya bu ne ya? Bu ne ya?
Oğlum bu kim? Cyber... Yo.
Allah Allah.
O var otuz iki kuruşunu izliyorum.
Bak bakışa bak.
Buyurun. Buyurun bakalım neler yapacak.
Ya bir şey diyeceğim sana.
Efendim.
Şu senin koluna ne zaman Rolex takacağız?
Bak.
Oğlum zaten bu altı yüz yedi yüz bin lira bir şey.
Ya yalan söyleme amına koyayım, yirmi bin liraya alıyor ya.
Niye inanmıyorum amına koyayım?
Millet- Millet anlamıyor diye kandırıyor.
yirmi bin lira dedi.
Lan mal. altı yüz bin liraya saat alsam bunu her yerde takar mıyım? Özel günlerde takarım. Malos.
Lan ne alaka? Rolex alan adam her yerde takıyor.
Ya mal mısın ya?
Rolex alanın götünü sikeyim o zaman. Hadi bakalım.
Oo.
Hadi bakalım.
Camiası bitti.
Hadi bakalım.
Kızım gözlerim.
Fatih Terim'e niye sövüyorsun lan?
Oğlum Rayman bize saat satıyordu ya, hatırladım o zaman.
Kara, vallahi sen de hastasın bana.
Bana, bana, bana. Bu ne? Ben bugün bu adamım.
Arkadaşlar yirmi bin az demedik amına koyayım. Rolex'in yanında yirmi bin az dedik.
Kanka bu ne ya?
Ronaldinho mu lan o?
Soldaki Rayne mi?
Rayne kim ama?
Rayne kim ya Rayne?
Nasıl okunuyor ki?
Hocam bu ikili blok üç Ronaldinho buluşmuş, ne yaşıyor?
Rey, Reyne mi? Reyne.
Ra- Rayne, Rayne.
Reyne. E ben de aynısını dedim kanka.
Sen Reyna dedin amına koyayım ya.
Hayır Rayne, Rayne.
Rayne dedi ya bu.
Abi ne oluyor bugün sürekli editler çıkıyor ya? <laughs> Bu ne ya kanka?
Kanka çok nasıl çalıştın değil mi de?
Abi bu çok tatsızdı ya. Bu harbi bu büyük tatsızlıktı ya.
Aynısı abi, aynısı ya.
Söyledim bile ya.
Ulan sen ne yapıyorsun yine ya? Ne deniyorsun bura sen? Bunu atmıştık zaten. Ha, daha da bir şey yokmuş. Bu ne?
Çetem der bana patron, manitalar genelde diyor.
Bunu izlemiştik hocam, tamam.
Aktif çalışma yapıyor. Şey deniyor. Bu hafta şu hafta gökten benden istiyorum.
Ne ya?
Takip edeceğim, domatacağım biliyorum.
Sen yokken ne gece ne de gündüz ne
Böyle edit ya amına koyayım.
Ben anlamadım ki kanka yani. Adam Abi bu Ebo'nun kafası yemin ederim her yere uyuyor. Çok değişik bir adam ya. Aha!
Koyacağım Gel.
Gel yapmayın abi.
Hey, hey.
Gel lan.
Abi sana... Oğlum buna ne gülüyorduk be? Buna ne gülüyorduk be?
Hala komik ya.
Devam hocam. Oğlum bunlar ne ya? Bak yine aha. Ne oluyor oğlum?
Kanka bu editler çok korkunç ya. Yapmasanıza.
Bak yenisi Abi.
Çekler mi? Abi çok
Ya yeter ya.
Eray LeBron James olacak ya da Emir Stephen Curry olacak.
Eray LeBron ben bir abi bir.
Emir, Emir, Emir.
Bir abi.
Emir,
Ya abi hayır ya.
O S M'de Fenerbahçe olmak ya da istediğin bir oyuncuya sahip olmak.
Ben Fenerbahçe.
Haha. Ben
Kedi gibi nankör olmak ya da köpek gibi sadık olmak.
Köpek gibi sadık olmak.
Eray LeBron James.
Ayıp ya.
Eray LeBron James.
Vallahi ayıp ya. Bu ne ya?
Ben Oray Bey değilim. Ben Oray Bey'in kardeşi Koray Bey.
Bu ne oğlum?
Olmadığı için beni karıştırdın.
Bu ne ya harbiden?
Kanka ikisi de aynı diyor yani.
Bak.
Bu ya. Ya bu ne ananı sikeyim ya?
Önce randomları hazırlayın sonra piporanları
Lan buraya oğlum buraya ya. Burası yaptı oğlum.
Vay be.
Mesela
Herkes sonunda olmak ist- neydi lan o laf Jirox?
Olmaktan korktuk.
He. Olmuşum ya. Az siktir. Bunu niye böyle piksel attın amına koyayım? Bu arada piksel Rami defans önüne gel.
Khontkara benziyor.
Minik defans.
Olmaktan korktuğu insana
Benim yerim iyi değil mi?
Hadi sen de defans.
Of.
Messi mi Ronaldo mu dersen
Oğlum bak yemin ediyorum Instagram etiketlenenlerde net fonlanma ile alakalı bir olay var.
Ronaldo bozuşuruz.
Bak dönemsel olarak başkanımızın editleri gelmeye başlıyor bak. Bir ara durdu yine bak bu dönem gelmeye başladı. Bak bir şey var.
Oldun.
Yani sen Eraycan J P G'ye fonlanıyor mu diyorsun?
Ben Eray Cenevizler kesit sayfalarının büyük fonlandığını düşünüyorum.
Bir araştırılsın.
Bizim kesit kanalları araştırılsın abi.
Hakikaten Ronaldo'yu çok daha farklı görüyorum.
Abi yok abi Messi ama.
İşte bu.
Adamın başka.
Ve Hele hele yani hat-trick yapması o maçta çok önemli.
İlk defa katılmıyorum başkanıma.
Free kick zaten tartışılmaz.
Yok abi ben.
Bir kere daha Ya.
Abim be.
Yok abi.
Rahatsız mı oldun?
Biraz rahatsız oldum harbiden ya.
Aa bizim fotoyu paylaşmışsın.
Çok zor ya.
Galatasaray.
iki iki. Anamızın amı basketmiş.
Çok zor ya.
Bunlar ne ya?
Çok zor ya.
Galatasaray.
Bir şey söyleyeyim mi? Barış'ın köylü olduğu zamanlar samimi değil miydi ama?
Evet.
Ben hala samimiyim
dönmek
Yok abi senin o köylü dönem ayrıydı.
Anamızın amı.
Kış geliyor kanka, bizim evde hala soba yok.
Yok abi gel.
Sen rezidansa taşındın mı?
Yakında taşınır oraya da ta- yakında.
Kimler taşındı ekipte rezidansa?
Kanka ben samimiyet gitmesin diye apartman satın aldım Jirox'um.
Oğlum aptal mısınız ya siz? Ya bir kere düzgün bir şey yapın kanka. Bir kere ya. Bir kere düzgün bir şey yapın ya.
Bu ne?
Middle finger with the five, six, ten and windows when we slide. Stick, Glock out the Draco, no I'm round round, nigga with the slime, slime. Shoot a nigga in his spine, spine. Nigga snitch the cut time.
Ben niye varım ya?
We the Fox five gang, niggas getting whacked, snitching on mine. Facts. Back it up, back it up. Two two three gon' make a nigga back.
Barış bak artık para ver, para verme ya da para veriyorsan adam akıllı edit yaptı sikerim senin belanı bak ha.
Sitede ben yokum.
Kanka ben kimseye para vermiyorum. Millet benim havalı olduğumu biliyor ve bana edit yapıyor kanka.
Ne? Adil.
Bu kadar basit yani.
Orada Ebo diye beni koymuş amına koyayım videoda.
He. Harbi amına koyayım bu bu ne ya?
Geceleri üşüyorum yarim. Sensiz olmayacakmış gibi yarın. Aşkın alevleri beni yakıyor. Kalbimde bir acı.
Bu da ayrı bir kafa bak yemin ediyorum. Çok değişik bir adam bu ya.
Yoruma bak, gelen yorumu kaçırdın.
Ne yazmış? Acaba Eren'in osuru nasıl kokuyor? Kanka biraz kötü kokuyordu ya. Protein ağırlıklı beslendiğim için.
Kanka, Söyleyeyim mi?
Söyle.
Piş böyle çürümüş, haşlanmış yumurta gibi.
Ya kanka ya.
İğrenç Evet,
Gram kokmuyordu bu arada.
Artı bir.
Neydi bu ya? Ay. Oğlum siktir git amına koyarım senin ha. Göte bak ya.
I'm stronger. I'm smarter. I'm better. I am better.
Göte bak öyle. Bir şey sorabilir miyim? Kızlar böyle erkeklerden mi hoşlanıyor?
Kızlar cevaplasın değil mi?
Kızları bilmem de ben evet.
Şimdi bak amına koyayım. Güzel güzel. Meto canlı yayın. E arkadaşlar?
Kanka galiba açamamış ya.
Ya oğlum bu ne amına koyayım? E tamam da yani niye spam Ağır çekim canlı yayın ne amına koyayım?
Ağır çekim canlı yayın.
Bunu harbi ilk defa görüyorum ya.
Vermiş kim o? Kuzey, teşekkür ediyorum. Altı.
E tamam oğlum adam bizim gibi halı saha şeyi yapıyor yani. Hakkısını etsin adam.
Özel içerikleri devam abi.
Bu ne ya?
Değişik ortamlar bende var. Bende var, bende var, bende var. Hem özeniyorlar ama çözemez. Değişik.
Niye bunu böyle bir fotoğraf koymuş ben onu anlamadım ya.
Neyse havalıyız ya.
Has siktir. Has siktir. Oy. Barış.
Eray Amerika'ya böyle gitmen lazım biliyor musun?
Merak ettim.
Aslında şey mi? Randevuya böyle mi gitsem o vize randevusuna?
Yok reddederler. Normal git Amerika'da.
Net alırlar bence.
Abi harbi yakışıklıyım ve farkındayım galiba ya.
En son açtığın fotoğraf sırtı mıydı önü müydü lan?
E benim amıydı.
Oha. Of. Of.
Oğlum benle doğru.
Oğlum bu ne lan? Bunun böyle bir şey mi oldu?
Evet. Sen gülüyordun görmedin.
He. Ekip özel hikaye serisi part altı. O ne ya?
Korkunun pençesine düşmüşlerdi ama aynı zamanda birbirlerine olan bağlarını hissediyorlardı. Her biri bu karanlık güçle savaşmak zorundaydı. Baron Niyazi'nin laneti yalnızca bu dünyada değil, öteki dünyalarda da hüküm sürüyordu.
Ya ne anlatıyorsun <laughs> amına koyayım ya? Ne anlatıyorsun ya? Bir kangal nasıl kaçırılır? N B A'de Abi bir şey söyleyeyim mi? Bak birinci... Oğlum bir dur bir dur. Bak. İki... <laughs> Bak bir şey söyleyeyim mi? İkinci aslında güzeldi de bak siz biraz fazla abartı tepki verdiniz orada chat. Bak gülmek için güldünüz amına koyayım. Bir de burada bana büyük haksızlık yaptınız. Burada sırf bana inat Emir'i seçtiniz. Burada en iyi bendim amına koyayım N B A şeyi. Bendim abi.
Ama Emir şortunu indirdi kanka.
Bendim abi. Göbeğe baksana bir.
Tişört çıkardıktan sonra Sejo ya.
Ben ben kabul etmiyorum abi benim. Abi bu. Bunlar ne amına koyayım? Bunlar sen ne yaptın bu ne ya? Ya bunu niye attın ya? Be- beni niye etiketledin ya? Manyak amına koyayım.
Balıkesir bandırma, boş ver gitsin aldırma. Kaçan balık.
Arkadaşlar bu akım falan mı ne? Ben ne kaçırıyorum bu Balıkesir bandırma ne?
Büyük olur, kaçamayan ızgara.
Bu ne? Nerede? Bak işte.
Aa bu işte bu bu bu. Aha, bak.
Vallahi benziyor ya. Oğlum burnuma bak ya. Ya bir tık da andırıyordu harbiden. O da beni üzüyor ya.
Lan var ya. Sıcaktan bunalan çocuklar velilerin su havuzunda. Abi gerçekten çok iğrenç bir görüntü beyler ya.
Ya öyle de kanka bunu niye paylaştınız ki amına koyayım
Abi tamam da yani
Kim
ya?
neden jacuzziye amına kodumun köylüleri altı kişi girdiniz?
gösterdi bunu ya?
Abi ben bunu soracaktım da sormaya utandım biliyor musun ya?
Heh.
Yani gerçekten bu nasıl oldu ya?
Söyledim bir de ya.
Bu nasıl oldu?
Kanka Bone Bone zaten bir hareketleri falan yapıyor. Bak vlogda falan yayınladığı zaman görürsünüz böyle. Bone değişik değişik böyle götünü oraya koydu böyle oh falan böyle hareketler yapıyordu şeyde, jacuzzi'de. Değişik çar ya. Vallahi değişik ya. Bu ne abicim, ne olmuş yine buraya ya? Bu ne, sürekli Ebo edit görüyoruz burada.
Dosti ben kaçıyorum, öptüm sizi. İyi yayınlar.
Oğuzhan görüşürüz abisi.
Görüşürüz Oğuz.
Eyvallah aslan.
Görüşürüz öğrenci.
Siktir git amına.
Bir dakika, size fotoğrafları Baran mı gösterdi?
Baran story attı oğlum direkt.
Hayır, bu fotoğrafı atmadı.
Attı.
Galiba Baran attı harbiden. O jacuzziyi.
Elini ver, elini tutarım, tasalarım biter, dünyayı yakarım.
Kanka hayır, bunlara geri dönmeyelim yalvarırım.
Ama kader aramız.
Oğlum sen niye beni etiketliyorsun bunu her gün? Rahatsız mısın sen ya?
Hayır ya. Of.
Allah Allah.
Sevgili Galatasaray ailesi, maskeyi taktık, Osimhen'i getirdik.
Gül yüzlüm ya.
bir milyon formayı acilen
Oğlum bu yapay zeka harbi korkutucu beyler. Bu ne lan?
Biraz fazla.
tamamlayalım. Maskelerden de üçer beşer alalım. Sevgili
Var ya iki yüz sene boku yiyeceğiz gibi geliyor bana.
Bu ne oğlum ya? Neyse abi ben ee, videolara geçiyorum artık, yeter. Hep aynı videolar olmaya başladı.
I said,
<laughs> Bu ne ya?
I said.
Allah Allah. Allah Allah. Çok pahalı. Fiyat yedi bin beş yüz T L. Ben bunu bu kadar almadım. Dekonturu paylaşırım isterseniz.
Lan. Bir dakika. Ben de alacağım.
Oğlum ben geçen girdim. Ee, dedim ki ya çok güzeller bu arada. Hem rahatlar bir de. Ee, bunun farklı versiyonunu alayım dedim. Bir tane Sünger Bob'lu mu bir şeyin ne vardı? otuz iki bin lira amına koyayım. Terlik.
O neymiş amına koyayım?
Oha.
Vallahi billahi. Ben ne kadar aldım biliyor musunuz bunu?
O sayılı falan üretilmesi lazım yani onun.
dört bin mi? dört bin mi? üç bin mi ne?